That little bitch, she bad. I tell her, hold up, I cannot let no thought she playing like controller. All I want is fucking bands, gonna come out, shot a Greedo. Now I'm selling shows, yeah, the five star casino.
Selam arkadaşlar, yirmi altı Şubat'ta açılacak olan Nirvana Metin ikinin tanıtım videosuna hoş geldiniz. Başlangıç itemleriyle başlayalım. Zehir kılıcı veriyor. Savaşçı kostümü veriyor. Direkt efektli. Bir de maskesi var. Şöyle potlarımıza basalım. Mühür veriyor. Hulk mührü. Çok güzel duruyor. Bir de şebnem yüzüğümüz var. Bütün şebnemleri otomatik olarak veriyor bize. N P C'lerden başlayalım. doksan iki doksan dört e, biyolog şeyi yok burada görevi. Direkt biyologdan alıyoruz. Devam diyelim. Devam. İlkinde bir K H P, yüz yirmi savunma, elli saldırı değeri veriyor. İkincisinde dört K H P, yüz kırk savunma, altmış saldırı değeri veriyor. Devam diyelim. Genel depocu Helen. Potlarımız var, taşlarımız var, kadim efsun, efsun nesnesi, hepsi burada. Cevher ekleme N P C'miz var, hemen gösterelim onu da. Para veriyor. Kostüm N P C'miz var burada. bir nokta yedi yüz elli H P, yarı beş, büyü hızı beş. Burada petlerimiz var. Mesela buna normalde efekt yok. Çıkartıp başlangıçta verilen, e, cilayı kullandığımızda istediğimiz parlamayı seçebiliyoruz. Uygula dedikten sonra parlaması geliyor otomatik. Sonra bir tane de pet alalım. Şunu gönderelim. Gördüğünüz gibi petler de var. Silahlarımızdan altmış beş levellik, yetmiş beş levellik silahlarımız burada. Yaylarımız var. Şöyle bir tanesinin dönüşümünü göstereyim hemen. İlk başta Triton. Sonra Runic. Runic'ten sonra yeşil orb kılıcına dönüşüyor. Bunu da dönüştürdük. Şöyle yüz beş levelimizde olalım. Takılarımız var burada. Kask, kalkan, bilezik, ayakkabı. Zırhlarımız direkt yüz beş. Hiç dönüştürmekle uğraşmıyoruz. Sadece ayakkabı ve kask dönüşüyor. Kirin alalım. Kask alalım. Kirin gördüğünüz gibi on tane ot istiyor. Ve üç K H P ayrıyetten efsun olarak geliyor. Bunu basalım. Kaskımız da dönüşüyor. Yine onar tane ot istiyor. üç K'da H P veriyor. Bunu da basalım.
Burada hızlı menümüz var arkadaşlar. At çağırma, otomatik av, ışınlanma yüzüğü, anti-exp, efsun botu, sandık aynası, envanter değişimi, hızlı ekipman, depo açma, ticaret geçmişi, otomatik toplama, beceri işlemleri, rank sistemimiz var. Boss sıralaması olsun, oyuncu sıralaması olsun, lonca sıralaması olsun. Burada konum sistemimiz var. İstediğiniz yerde kaydet deyip buraya adını yazıp ışınla dediğiniz zaman oraya ışınlanıyor. Sonra uzaktan N P C'miz var burada. Mesela bunu açalım. Direkt geliyor. Yaşlı kadında item kilitleme var. Buradan istediğiniz itemi kilitleyip şifre koyabiliyorsunuz. Burada saç kostümlerimiz var. Evet, çölde de gördüğünüz gibi metinlerimiz, bosslarımız var. Metinler bayağı kolay kesiliyor. İçinden de ot düşüyor. Otlarla gösterdiğim gibi zaten ayakkabıyı, kaskı basıyoruz. Burada bosslarımızdan Baron var. Nirvana canavarı var. Gördüğünüz gibi ep atıyor. Gördüğünüz gibi antika sandığı atıyor. Kuşak sandığı atıyor. Ep kuponu, pet sandığı, evrimler, kahramanlık yüzüğü, hilal yüzüğü, kostüm. Gördüğünüz gibi hepsinden atıyor. Ep kuponunun oranı biraz düşük. Burası da böyle. Evet, turnuvamız var. Turnuvaya buradan gidiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yeni arena. Burada savaşçılar bizi karşılıyor. Dümdüz gidiyoruz buradan. İleride birebir turnuvaların olduğu bölgede savaşılıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada da birebir V S'ler atılıyor. Kazanana ep ödülü, yeni ödüller veriliyor. Evet, turnuvamız başladı. Gördüğünüz gibi kimse hareket edemiyor. otuz saniye içinde başlıyor.